Odası Şube Başkanı ve TMMOB Kocaeli İl Koordinasyon Kurulu Sekreteri Murat Kürekçi değerlendirecek. Kendisi telefon hattımızda. Merhabalar Murat Kürekçi, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, teşekkür ediyorum Petek Hanım.
Murat Bey, e, nedir son durum orada?
Ee, biz bir on beş yirmi dakika e, öncesinde ayrılmak zorunda kaldık. Çünkü orada e, yangın e, neticesinde e, ciddi bir gaz kokusuyla da karşı karşıya kaldık. Biliyorsunuz patlayan ve yanan işte barut ve onunla beraber bu havai fişek ürünlerinin üretilmesi için e, kullanılan işte itekleyici olarak kullanılan barut var. Barutla birlikte çeşitli renkleri alma e, alması amacıyla kullanılan magnezyum, titanyum gibi ve e, diğer türlü gene ses çıkartmak ve e, oluşacak yüksekliğe e, belirleyebilmek için başka başka e, gazların da kullanıldığı bir e, ürün. E, dolayısıyla bu parlayıcı ve patlayıcı olan ürünün çok ciddi de e, sonuçları var. E, ve bunların e, düşünsenize e, bu kadar e, miktarda patladığı bir ortamda oluşan e, gaz kokusu bizi de inanın rahatsız etti. Her ne kadar maskemizin altına ıslak, e, ıslatılmış mendiller, kağıt mendiller koysak dahi e, artık durulmaz noktaya gelmiş durumdaydı. E, hali hazırda bir kısmının e, söndürülmeye yüz tuttuğu, kontrol edilmeye çalışıldığı, uçakların, helikopterlerin, arazözlerin çok sayıda kullanıldığı, e, ancak bir kısmında ise he, henüz e, patlamaların devam ettiği, yangının dolayısıyla devam ettiğini gözlemlemekteydik. Hali hazırda bu durum devam etmekte. Ee, çok sayıda başka illerden, işte Bilecik Belediyesi'nden, İstanbul'dan, özellikle kimyasal söndürmelere, yangınlara karşı söndürme amaçlı kullanılan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin e, birkaç tane e, gene itfaiye aracını da e, gözlemlemiş olduk. E, yani henüz e, hali hazırda tam anlamıyla kontrol altına alınmamış bir yangın diyebiliriz. Bununla beraber de e, ilk e, patlamayla beraber daha sonraki patlamaların da gene e, birleşmesiyle beraber e, hani e, oluşan bir yıkılmadan bahsediliyor. Bir deprem etkisiyle adeta yıkılmadan bahse- e, gibi olan bir yıkılmadan bahsediliyor. E, onun altında insanların olup olmadığı konusuyla ilgili herhangi bir bilgiye e, sahip değiliz. E, fakat çok sayıda e, yaralı ve ağır yaralının, hatta ölümlerin olduğu e, ifade ediliyor. E, resmi biliyorsunuz bir açıklamada yapıldı konuyla ilgili ama e, ölüm sayısının çok daha fazla e, olmasından endişeliyiz.
Şimdiye kadar iki kişinin hayatını kaybettiği açıklandı. yetmiş dört kişinin de yaralı olduğu söyleniyor. Sizin de dediğiniz gibi e, maalesef ölümlerin artma ihtimali yüksek. Fabrikada hala mahsur kalan kimse var mı?
E, ya inanın o e, ilk aşamada şimdi bizim anladığımız kadarıyla orada esas e, ürünlerin depolandığı, kapalı tutulan alanların yanı sıra özellikle de henüz üretimden çıkmış ve direkt sevkiyata hazır halde geçici depolama diye belki tabir edebileceğimiz alanlarda e, alanda ilk e, başladığı e, şeklinde anlıyoruz durumu. Dolayısıyla e, daha kontrolsüz e, ve e, depoların e, ya da e, ürünlerin depolandığı alanlar arasında mesafelerin yetersiz olduğu e, bir durum e, söz konusu. Dolayısıyla e, çok da kontrol altında bir e, üretim, depolama ve sevkiyat olmadığını e, bu durumdan anlıyoruz. E, böylesi e, endüstriyel e, kazaların hem e, bahsettiğimiz gibi insan sağlığına, canına, gerekse de çevreye olan zararları biliniyor. Bunlarla ilgili ne oranda e, bir e, uygulama planı vardı? Bunlar e, bu planlar yeterli miydi? E, değerlendirmeler, risk değerlendirmeleri neydi? Bunlar yeterli miydi? Bunların ne kadarı uygulanıyor? Bunların hepsi çok büyük sorunlar. Özellikle de e, büyük endüstriyel kazalarla ilgili e, çokça karşılaşılan e, şeyler, parlayıcı ve patlayıcı maddelerin bulunması, e, beraberinde e, buranın yüksek e, güvenlikli, riskli e, bir alan olduğunu gösteriyor. İş güvenliği uzmanlarının e, ne kadar raporları dikkate alındı, gene parlayıcı patlayıcı maddeler olması nedeniyle orada e, kimyager ya da kimya mühendisi sorumlu müdür olarak e, var mıydı, yok muydu? Bunların tümünün e, açıklığa, açıklığa kavuşturulması gerekiyor. Ama bizim sonuçlarından anladığımız bu rakam burada kalmayacak. Ee, çok ciddi sonuçları var. Çünkü e, oluşan ilk andaki patlama ve devamındaki patlamaların yaklaşık elli kilometre falan mesafelerden duyulduğu, çevre illerden dahi e, bu patlamaların e, duyulduğunu e, söyleyebiliriz. E, çıkan yangınla beraber oluşan e, toksik maddeler, e, çıkan emisyonun e, hakim meteorolojik rüzgar yönüyle beraber e, de bir etki yaratması da kaçınılmaz durumda. E, yani endişemiz e, ölüm sayısının e, artacağı yönünde açıkçası.
Murat Bey, bu firmaya ait daha önce de bu firmaya ait bir başka iki fabrikada da daha önce patlamanın meydana geldiği yönünde bilgiler var. Onlarda da ölümlü patlamalar olmuştu. E, yeteri kadar önlemin alınması, özellikle yanıcı, sizin de ifade ettiğiniz gibi yanıcı patlayıcı maddelerin olunduğu e, üretim yerlerinde e, büyük önem arz ediyor galiba. Neler özellikle yapılmak zorunda bu tür imalathanelerde?
Evet. Şimdi e, yani bu firmayla ilgili iki bin on bir yılında gene bizim makine mühendisleri odamızdan arkadaşların da e, oluşan bir ölümlü iş, bir kadın e, işçinin ölümü üzerine oluşan bir iş kazası, iş cinayetine yönelik incelemeleri ve bilirkişi raporları söz konusu olmuştu.
Yine aynı şekilde burada alanda e, gene ifade edildi. iki bin on dört ya da iki bin on altıda benzeri bir e, kazadan bahsedildi. Kaldı ki e, firmanın sahibinin de e, işte kırk beş yıllık firmada toplam on kişi bugüne kadar ölmesini normal gören bir e, demecinin olduğu şeklinde gene bilgiler e, ortalıkta var, konuşmalar dönüyor, basında böyle demeçler olduğu söyleniyor. E, bunlar e, aslında iş güvenliği ya da Çin'deki bir benzeri bir fabrikanın e, incelendiği ve buna yönelik alınan, orada alınan her tedbirin burada alındığı şeklinde ifadeleri basından falan gö- görebiliyorsunuz. E, bu tür endüstriyel kazaların aslında e, ülkemizde biliyorsunuz iş cinayetlerindeki ölümlerin e, Avrupa'da birinci sırada, e, dünyada üçüncü sıradaki bu yerimizi korumaya devam ediyoruz. Demek ki burada aslında daha çok sistematik bir sorundan bahsetmek lazım. E, yasalar e, çıktı. E, biliyorsunuz iş güvenliği ile ilgili mevzuat eskiden yönetmelikken kanuna dönüştürüldü. Altından bir sürü yönetmelik ortaya çıkartıldı ama halihazırdaki bu ülke olarak durumumuz e, böyle devam ediyor. Demek ki çıkartılan kanunlar, yasalar, yönetmeliklerin e, daha ihtiyacı karşılar niteliğe dönüştürülmesi lazım. Bu bağlamda biz konunun e, ilgili taraflarının e, kanun yapıcılarla beraber e, ortak zeminlerde e, buluşmaları, tartışmaları, taleplerini e, hayata geçirilebilmeleri için e, kanunların bu şekilde düzenlenmeleri gerekiyor. Dolayısıyla bizler e, Türk Mühendis Mimar Odaları Birliği ve ilgili odaları, Tabip Odası e, gibi, sendikalar gibi, e, üniversiteler gibi, konuyla ilgili bilim insanları gibi bu e, böylesi bir e, ekibin e, siyaset e, kurumuyla birlikte kanun yapması, yönetmelik yapması, yasal düzenlemeler yapması gerekiyor. Sistematik olarak böyle bir öneride bulunabilirim. Onun dışında iş güvenliği uzmanı olan arkadaşlarımızın, gerekse iş yeri hekimlerimizin herhangi bir O S G B ya da herhangi bir biçimde e, bir patronun verdiği maaşla çalışarak böyle bir görevi yapmasını da doğru bulmuyoruz. Çünkü e, bu işler e, yapılma, e, e, niteliği icabıyla e, bağımsız tavır alınabilmesi ve e, resmi doğru çekebilmesi gereken işler. E, bir yerde patrondan maaş alırken patronun para harcamasını e, neden olabilecek düzenlemeleri bir iş güvenliği uzmanının istemesi çok mümkün değil. Ertesi gün kapıda bulur kendisini. Dolayısıyla daha bağımsız e, bir havuzdan belki maaşlarının e, verilmesi daha e, doğru işler yapmasını sağlayabilir. İş güvenliği uzmanlarının bu bağlamda e, iş güvencesine kavuşturmak gerekiyor ve ücret durumlarında iyileştirilerek e, konuyla ilgili uzman olan mesleklerden seçilmesi e, yapılması gerekiyor. Yeniden bir yasal düzenleme, e, mevzuat düzenlemesi e, bu konuyla ilgili şarttır diye düşünüyorum.
Mimar Mühendisler Odası Kocaeli Şube Başkanı Sayın Murat Kürekçi, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için, bilgileri bizimle paylaştığınız için.
Ben de sizlere teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.